Yılbaşının ertesi günü, yani bir Ocak günü resmi tatil oluyor değil mi? Genelde yani devlet daireleri, bankalar, memurlar, okullar hep tatil oluyor. Özel sektörlerin kimisi çalışıyor, kimisi çalışmıyor. Ama genel olarak tatil. Türkiye. Niye? Noel tatili. Yılbaşı tatili. Ya arkadaş, eğer Müslümansak, Müslüman bir ülkeysek bizim ertesi gün tatil olması gereken gün Kadir Gecesi olması lazım. Çünkü bin aydan daha hayırlı olan hiye hatta metla'il fecr, fecir vakti ne kadar dediği Allah'ımızın bereket, rahmet yağıyor. Fecir vakti, imsak vakti ne kadar? Müslümanların sabaha kadar ibadet etmesi gereken, ertesi gün evinde uyuyup dinlenmesi gereken, işe gitmemesi gereken gün Kadir Gecesi'nin ertesi gün olması lazım. Yılbaşı nedir ya? Yılbaşı nedir? Kadir Gecesi hafta içinde denk geldiği zaman ertesi gün iş var diye insanlar ibadet edemiyorlar ya. Uykusuz kalırım, kimisi şoförlük yapıyor, arabada Allah korusun kaza yaparım diye, çalışırken elimi makineye kaptırırım diye mecbur erkenden uyuyor. Kadir Gecesi'nden mahrum kalıyor çoğu insan. Bunu devletin buna aslında el atması ama arz talep meselesi kardeşim. Erdal Hoca burada kendini yırtsa ne olur? Ağlayan bebeğe emzik verirler. Ağlamayan bebeğe emzik vermezler. Bunun karnı tok, sırtı pek derler. Ağlarsak ancak bunu alabiliriz. Talep edersek böyle bir tatili alabiliriz. Toplum olarak bir imza kampanyası başlatsak, sosyal medyada bir farkındalık oluştursak, Müslümanlar da bizi desteklese, arkamızdan gelse, bunu meclise sunsalar, meclis bunu kabul etse, Allah'ın izniyle Kadir Gecesi'nin ertesi günü resmi tatil olur. Biz istersek olur. Ama toplumun çoğunda böyle bir dert, böyle bir endişe yok ki. Olması gereken tatil olur arkadaşlar. Tamam, yılbaşı değil. Ya bu da olsun, sıkıntı yok. Tamam, o, sen sonuçta o niyetle geceyi kutlamıyorsun, ayrı mesele. Ama Kadir Gecesi'nin ertesi günü tatil olması lazım. Allah Azze ve Celle sonumuzu hayretsin. Rabbim gavurlara benzemekten bizleri ve çocuklarımızı muhafaza eylesin. Müslüman kimliğimizi unutmadan Müslümanca yaşamayı Allah bizlere nasip etsin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.